Günaydın arkadaşlar. Bugün e, elektrikli Kona ile e, Ankara'dan İzmit'e e, tek şarjla gitmeyi deneyeceğiz. E, aracı şarja bağlamıştık. E, tam şarj oldu. E, şu anda e, üç yüz otuz kilometre uzun yol. E, yani aracın şehir içi menzili beş yüz kilometre de olsa üç yüz otuz kilometre gibi mesafe uzun yolda e, biraz kritik olabiliyor. E, Bolu'da da durmadan, yani Ankara'dan yola çıkıp hiçbir yerde durmadan direkt e, elektrikli araçla Kocaeli'ne kadar e, yol yapmayı planlıyorum. E, orada hemen Kocaeli'ne girmeden önce Sapanca Shell e, de e-şarjın istasyonu var. E, şarj e, işlemini orada gerçekleştirip daha sonra Kocaeli'ne, İzmit'e giriş yapmayı planlıyorum. Şimdi sizlerle beraber e, bunu başarabilecek miyiz? E, bunun ön koşulları nedir? E, nelere bakılıyor yola çıkmadan önce? E, ona bakalım. E, cep telefonundan birkaç tane uygulama e, inceleyeceğim. İlk uygulama e, aracın kendi Hyundai BlueLink uygulaması. E, dün akşam aracı şarja bağlamıştık. E, şimdi şöyle bakalım. Bakın. E, Hyundai'nin BlueLink uygulamasına giriyorum. Heh, evet. E, burada gördüğünüz gibi şu anda yüzde yüz şarjlı. Şarjımız tamam. E, ve bu şarj ile e, beş yüz yirmi iki kilometre e, giderim diyor. E, araç hazır görünüyor. Gördüğünüz gibi bu uygulamadan kontrol ettiğimiz e, kadarıyla. E, diğer bir uygulama A Better Route Planner. Bakın onu çalıştıralım. Şimdi burada da e, mevcut pozisyonundan e, Shell Sapanca Kuzey e-şarja e, bir rota hesaplatıyorum sizlerle beraber. E, evet, üç saat yirmi yedi dakikada varırsın dedi. Bolu'daki şarj noktasında atlayabilirsin diyor A Better Route Planner. E, bakarsak eğer yüzde yüz şu anda bulunduğun yerden yüzde yüz şarj ile çıkarsan e, Shell Sapanca'ya yüzde yirmi bir şarj ile e, varırsın diyor. E, yani e, sıkıntı olmayacak gibi. E, planladığımız şekilde tek şarjla ya dolu şarjla etmeden aracı e, tam şarjda yola çıktığımızda Ankara'dan İzmit'e kadar e, e, gidebileceğiz gibi görünüyor. E, bunu da A Better Route Planner'dan kontrol ettik. E, son bakmamız gereken de e, düşük bir şarj seviyesiyle gireceğimiz için e-şarjın yazılımıyla e, bu Shell Sapanca Kuzey Marmara'daki şarj istasyonu durumunu e, kontrol ediyorum. E, şu anda üç tane e, soketi var. Üçü de uygun durumda. Servise bakıyorum. E, e, istasyon aktif görünüyor. Yani bir problem varsa burada e, görebiliyorsunuz. İşte arıza veya e, erişim problemi gibi herhangi bir şey varsa görebiliyorsunuz. Hatta e, başka bir araç şarj ediyorsa şuradaki e, soketlerden e, sayısının eksildiğini görebiliyorsunuz. Yani şu anda aslında istasyon kullanılmıyor. Araç, herhangi bir araç şarjda değil ve e, istasyon çalışır durumda. E, onu da bu uygulamadan e, anlıyorum. Bu kontrolleri e, yaptıktan sonra gönül rahatlığıyla e, yola çıkabiliyoruz. Yani elektrikli araç e, aslında bir miktar planlama. E, burada bahsettiğim şekilde çeşitli kontroller e, gerektiriyor. Onun dışında e, kullanması çok daha zevkli. E, herhangi bir sıkıntısı yok. Gördüğünüz gibi artık uzun yol da yapılabiliyor elektrikli araçla. Hatta Ankara'dan İzmit'e şarj etmeden, e, hiç mola vermeden e, yol yapmak mümkün. Bugün sizlerle beraber onu deneyeceğiz. Bakalım nasıl geçecek. Yolda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, aracın şarjı tamam. E, gördüğünüz gibi akşamdan şarja takmıştık. Şimdi sizlerle beraber e, şarjdan sökelim. Bunun için e, uzaktan kumandanın kapı açma e, tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi daha sonra ön taraftaki şarj portunu çekebiliyoruz bu şekilde. Evet. E, daha sonra kabloyu topluyoruz. Aracı çalıştırıyorum. Evet. beş yüz yirmi iki kilometre menzil veriyor bize. Bakalım şarj durumumuz. Gördüğünüz gibi yüzde yüz şarj oldu. Navigasyona Shell Sapanca'ya girelim. Sizlerle beraber Shell. Evet, gördüğünüz gibi hemen İzmit'in girişinde orayı buldu. Bakalım, seçelim. Hedef olarak atayalım navigasyona. Gördüğünüz gibi yüzde yüz şarjımız var. beş yüz yirmi iki kilometre menzilimiz var. Shell Sapanca'ya üç yüz kırk dört kilometre. Başlatıyorum navigasyonu.
mesafemiz var. Normal şartlarda tabii çok daha rahat bir şekilde gitmemiz gerekiyor. Fakat bu beş yüz yirmi kilometre menzil şehir içi kullanım için. Şehir içi kullanırken aracı sık sık hızlanıyorsunuz, yavaşlıyorsunuz. Her yavaşlama anında rejenerasyon yapıyor araç ve bataryasını o, o sırada şarj ediyor. Bu nedenle aslında genellikle ve hızlarınız da düşük oluyor şehir içi kullanımlarda. E, şehir içi e, kullanımda elektrikli araçlarda normal araçların tam tersi e, daha yüksek bir menzil elde ediyorsunuz. E, uzun yolda ise e, daha yüksek hızlarla gittiğiniz için e, ve e, çok fazla hızlanma yavaşlama e, yapmadığınız için e, menzil kısalıyor. E, ama bu kısalmayı yaşasak da menzilden kaybetsek de uzun yolda e, yine de bu şarjımızın yetmesi lazım. E, bakalım sizlerle beraber deneyeceğiz, göreceğiz. E, Ankara'dan şimdi yola çıkıyoruz. E, yüzde yüz şarjla, hiç yolda mola vermeden, en azından şarj molası vermeden e, tek şarjla e, İzmit'e e, girmeyi planlıyoruz arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz durumu. Evet. Evet arkadaşlar, yola çıktık. Şimdi Ankara'da Eskişehir yolundan çevre yoluna doğru sapmak üzereyiz. Çevre yolundan İstanbul yönüne devam edeceğiz. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi. Şarjımız yüzde doksan sekiz, menzil beş yüz on sekiz kilometre. Sabah saat yedi yirmi dört. Eskişehir yolundan çevre yoluna doğru çıkıyoruz. Tüketim şu an için yüksek. on beş kilowatt saat yüz kilometrede. Çevre yoluna bağlanalım.
Keep straight on this road.
Evet arkadaşlar, saat yedi elli iki. Şu an şarjımız yüzde seksen beş, dört yüz yirmi iki kilometre menzilimiz var. Ee, ortalama tüketimimiz birazcık e, yüksek oldu. on yedi nokta yedi kilowatt saat yüz kilometrede. Ve şu anda altmış kilometre yol geldik. Ee, hala iki yüz yetmiş iki kilometre yolumuz var. Evet arkadaşlar, yola çıkalı bir saat oldu. Şimdi bu saatin özetini bir geçeyim hemen size.
Şimdi tüketim değerlerimize bakarsak, elektrik motoru, yani aracın çekiş motoru yüzde doksan sekiz tüketim yapmış. Şu anda anlık yirmi, yirmi beş kilowatt çekiyor. Bir rampa tırmanıyoruz aslında. Ee, klima tüketimi sıfır çünkü hava sıcaklığı on altı derece. Çok konforlu bir şekilde e, gidiyoruz. Klimayı açmaya ihtiyacımız olmadı. Elektronikler yüzde iki e, tüketmiş. Bakalım. doksan beş kilometre yol geldik bir saatte. E, ortalama tüketimimiz on yedi nokta üç kilowatt saat yüz kilometrede. Bakalım menzilimize. Evet, yüzde yetmiş yedi şarjımız var. üç yüz doksan sekiz kilometre menzilimiz var. Ee, Can Kurtaran'a gelmek üzereyiz. Çok az bir mesafe kaldı. Ee, Can Kurtaran'da eskiden doksan dört amper saat i üç ile şarj molası vermek durumunda kalıyorduk. Ee, şimdi sadece bir ihtiyaç molası verip devam edeceğiz. Yolda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bayağı bir rampa tırmandık. Ortalama tüketimimiz yirmi kilowatt saat yüz kilometre diye dayandı. Gördüğünüz gibi. Çünkü can kurtaran e, mevkiindeyiz. Şu anda yol üstündeki en yüksek noktadayız. Burada can kurtaran'da Dorukkaya tesislerinde bir mola vereceğiz. İhtiyaç molası. Biraz hava alacağız. E, şimdi birazdan Dorukkaya tesislerine gireceğiz. E, şarj e, seviyemiz yüzde altmış dokuza düştü. Menzilimiz üç yüz kırk dokuz kilometre ama gideceğimiz yolda iki yüz yirmi üç kilometre e, mesafemiz var. E, hala bir sıkıntı yok görünüyor. Yani Ankara'dan tam şarjla, şarj molası vermeden direkt İzmit'e e, varmayı hedefliyoruz. Evet arkadaşlar, e, yola çıkalı iki saat oldu. Şimdi iki saatin raporunu sizlerle paylaşayım. E, şarjımız yüzde elli altı. Menzilimiz iki yüz seksen kilometre. E, yüz kırk altı kilometre yol kaldı İzmit'e. Tüketim seviyemiz on altı nokta iki kilowatt saat yüz kilometrede.
Ee, bakalım. Yaklaşık yüz doksan kilometre yol geldik. Ee, Bolu'ya geldik sayılır. Gördüğünüz gibi iki saatte, yani Ankara'dan yola çıktık, iki saat içerisinde Bolu'ya girdik. Bir on dakika e, Dorukkaya'da e, mola verdik ama tesisler kapalıydı. Tesislere giremedik. E, şu an e, bu şekilde yola devam, devam ediyoruz. E, ve görünen o ki Bolu'da bir şarj ihtiyacımız yok. E, burada şarj molası vermeden devam edeceğiz. Dolayısıyla üç saat, üç, üç saat on beş dakika gibi Ankara'dan İzmit'e e, giriyor olacağız. Evet arkadaşlar, çok ideal şartlarda şu anda seyahat ediyoruz. Hava sıcaklığı yirmi bir derece. E, otoyolda gidiyoruz ve o, e, hızımız yüz yirmi kilometre. E, batarya seviyemiz yüzde elli yedi, yüzde elliye geldi. E, tam onu sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın, e, batarya seviyemiz yüzde elli ve iki yüz elli bir kilometre daha menzilim var diyor. Yani otoyol şartlarında sürüşle e, yaklaşık beş yüz kilometre yol yapacağız. E, kat ettiğimiz mesafeye bakarsak da iki yüz otuz dört kilometre, iki yüz otuz beş kilometre yol gelmişiz. E, yani yüzde yüz şarjla iki, dört yüz yetmiş kilometre otoyol şartlarında e, gitmek mümkün görünüyor. Tabii bu biraz daha e, hava şartlarının ideal olmasından da kaynaklı. Şartlı, e, gerçi aracın içinde dört yetişkiniz ama e, yine de e, çok ideal bir durum olduğunu düşünüyorum. E, çok iyi bir menzil gerçekten otoyol şartları için. E, tüketimimize bakarsak ortalama tüketimimiz on dört buçuk kilowatt saat yüz kilometrede olmuş. E, Bolu'yu geçeli, Bolu Dağı'nı geçeli e, biraz oldu. E, toplam iki yüz yetmiş altı, iki yüz otuz altı kilometre yol kat ettik. E, hedefimize İzmit'e doksan yedi kilometre kaldı sadece. E, zaten. E, rahat rahat, çok hiç menzil kaygısı yaşamadan e, çok rahat bir şekilde tek şarjla e, Ankara'dan İzmit'e e, yolculuk yapıyoruz. E, İzmit'e vardığımızda da bayağı ciddi bir şarj seviyemiz kalacak. Yani neredeyse İstanbul'a tek şarjla e, gidebilecek konumdayız arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, yola çıkalı tam üç saat oldu. E, çok az bir yolumuz kaldı İzmit'e. Şimdi onun raporunu vereyim sizlere.
üç yüz kilometre yol geldik. Ortalama tüketimimiz on dört nokta dokuz kilowatt saat yüz kilometrede. Ee, şu an için yüzde otuz iki şarjımız var. yüz kırk kilometre menzilimiz var. Ve sadece otuz kilometre kaldı İzmit'e, Sapanca tarafına. Ankara'dan tam şarjlı çıktık. Sabah yedi, yedi on geçe, yedi çeyrek geçe gibi çıktık. Şu an saat on üçe çeyrek geçiyor. yüz on, yüz yirmi, yüz otuz ortalama hızla geldik. Rahat bir şekilde geldik. E, menzil sıkıntısı çekmeden e, rahat bir şekilde yolda şarj molası vermeden İzmit'e ulaşıyoruz. E, daha önce yüz yirmi amper saatle e, Bolu'da e, durma durumunda kalmıştım. Bolu'da durmam gerekiyordu. Ama Kona'yla Bolu'da da durmadan yola devam ederek İzmit'e giriyoruz. Evet arkadaşlar, e, İzmit'e geldik. Birazdan Shell Sapanca e, tesislerine gireceğiz. Orada e şarj kullanarak hemen şehre girmeden e, şarj ihtiyacımızı halledeceğiz. E, şimdi şöyle bakalım.
In two kilometers, keep right.
yüzde yirmi dört şarjımız var. doksan altı kilometre menzilimiz var. üç yüz otuz kilometre geldik. Şuradan bakarsak. Ve on beş nokta bir kilowatt saat yüz kilometre tüketimimiz var. Şu tüketimde ortalamanı da göstereyim. Ee, sürüş motoru yüzde doksan sekiz harcamış. Şu an anlık yirmi beş kilowatt harcıyor. Klima harcamamız olmadı. Elektroniklerde yüzde iki harcamış. Daha önce de böyle değil baktığımızda. Ee, şimdi
Keep right.
Shell Sapanca tesislerine giriyoruz. bir nokta iki kilometre sonra sağda. Evet. Tesislere girelim. İstasyonun durumuna bakalım. Umarım boştur. Sizle beraber e, şarj işlemini başlatalım. Buradan hemen sonrası İzmit zaten. Şarjdan sonra İzmit'e giriş yapacağız. Arkadaşlar evet, Ankara'dan İzmit'e e, şarj molası vermeden e, üç saat on beş dakika gibi bir sürede geldik.
In two hundred meters, you will arrive at your destination.
Ve yüzde yirmi dört şarjımız var hala. Hala doksan beş kilometre menzilimiz var. İstasyon şurada sağda.
You have reached your destination.
Ve boş şu anda. Evet. Direkt istasyona yanaşıyorum. Gördüğünüz gibi. Ve sizlerle beraber birazdan şarj işlemini başlatacağız. Evet. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber e, şarj işlemini başlatalım şimdi. İstasyon uygun. Gördüğünüz gibi. Şu şarj, şarj portumuzu açalım. C C S kablosunu alalım. Beraber. Evet. Kartımızı okutalım. Evet, şarj sistemi hemen başladı. Herhangi bir problem yok sanıyorum. Evet. Batarya yüzdesini e, okudu. yüzde yirmi dört ile başladık. E, şarja başladık arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi. Araç tarafında da e, konnektörün etrafında yeşil ışık yanıyor. E, pil e, sembolü üzerinde de animasyonla e, şarj seviyesi gösteriliyor. Yani yüzde yirmi beşte olduğu için en alt çizgi yanıp sönüyor e, şu anda. Şimdi içeriden e, bir bakalım isterseniz şarj durumuna. Evet. Görüyorsunuz e, kırk dört kilowattla şarj ediyor şu anda. E, yüzde yirmi beş oldu bile. E, yüzde doksan ayarlamıştım ben. yüzde doksan olması için bir saat dokuz dakika süre veriyor araç. E, şu anda. E, İzmit'te de kullanacağımız için aslında şarja ihtiyacımız var. Şehir içinde tekrar bir istasyonlar aramak durumunda kalmamak adına burada şarj işlemimizi e, tamamlayacağız. O sırada bir e, çay molası vereceğiz. İhtiyaç molası vereceğiz. E, şarj işleminden sonra e, İzmit'e giriş yapacağız arkadaşlar.